Eşini yaklaşık 4 yıl önce kaybeden 68 yaşındaki 3 çocuk annesi İmmihan Kazan'ın ikamet ettiği Karapınar Mahallesi'nde bulunan toprak evinde bir süre önce tavanda çökme, duvarlarında ise yarıklar oluştu. Görenlerde büyük korkuya neden olan evi 35 yıl önce eşiyle beraber tapusu olmayan ve senetle aldıkları arazi üzerine yapan Kazan, evinin her an yıkılması korkusuyla yaşıyor. Yıkılma tehlikesi bulunan evde yaşam mücadelesi veren aile yardım bekliyor başlıklı haberin ardından Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar aileyi ziyaret ederek bir süre sohbet etti. Vali Çuhadar aileye gereken desteğin verileceğini açıklarken şunları söyledi. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturundan hareketle sosyal devlet ilkesinin gereği olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı kucaklayıp bağrımıza basarak evlerinde ziyaret edip devletimizin sıcak elini ve gülen yüzünü her daim hissettirmenin gayreti içerisindeyiz dedi.